Çok yakınımızda yanardağ olduğunu öğrendik. Şimdi özel uydu görüntüleriyle Santorini adasında bir tura çıkalım. Ege Denizi'ndeki deprem fırtınası Yunanistan'ı alarma geçirdi. Depremlerin aktif volkan hattında yaşanması insanları endişelendiriyor. Depremler Santorini adası çevresinde meydana geliyor. Volkan adası diyebileceğimiz bu yerde geçmişte en büyük patlamalar gerçekleşmişti. Santorini iki yüz bin nüfuslu Bodrum ve Datça'ya yüz yetmiş kilometre uzaklıkta. Günümüzdeki sismik aktivite adaya sekiz kilometre kadar kuzeydoğuda bulunan Kolumba volkanı üzerinde yoğunlaştı. Son günlerde binin üzerinde deprem yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri Jeoloji Araştırmaları Kurumu'na göre son bir ayda oluşan deprem sağanağını verilerle görebiliyoruz. Kandilli Rasathanesi'nin verilerinde de son yirmi dört saatte yüzlerce depremin meydana geldiği görülüyor. Şu ana kadar on bir binden fazla kişi Santorini'yi terk etti. Yunan basını bu durumu büyük göç olarak nitelendirdi. OSINTTÜRK kaynaklarından yararlanarak alanı incelediğimizde aktif volkanik hat ve volkanik olmayan dış hatları görüyoruz. Sismik aktivitelerse aktif olan volkanik yay çevresinde yaşanıyor. Bu da haliyle bazı endişelere yol açıyor. Volkan patlaması gibi. Yay boyunca on adet yanardağ var. Bunlar Santorini, Columbus, Milos, Methana, Aegina, Sousaki, Nisiros, Giali, Kos ve Akyarlar. Santorini küçük bir volkanik alan gibi görünüyor. Ancak işaretlenen yer aslında bir volkanın krateri. yüz seksen dört kilometre karelik bir alanı kaplıyor. Kıyaslama yaparsak İstanbul'da tarihi yarımadaya bu şekilde karşılık geliyor. Volkanların patlayıp patlamayacağı konusu net değil. Bazı uzmanlara göre sismik aktivite, lavların aşağıdan yukarıya doğru yükselmesiyle ilişkili. Aktiviteleri izlediğimizde patlamaya yakın olduğumuzu düşünüyorlar. Yunan Sismik Risk Değerlendirme Komitesi Başkanı Profesör Doktor Efthimios Lekkas ise depremlerin volkanik aktiviteyle alakası olmadığı görüşünde. Yunan Sismoloji Profesörü Kostas Papazachos'a göre en kötü senaryo altı nokta üç şiddetinde büyük bir deprem. Peki yanardağlar patlarsa nasıl olur? Türkiye nasıl etkilenir? Uzmanlara göre Ege Denizi'ndeki volkanlar kül püskürtebilir. Küller de rüzgar sebebiyle hem havadan hem de deniz dalgalarıyla ülkemize doğru gelebilir. Uçuşlar aksayabilir. Yağış azlığı ve kuraklıklar görülebilir. Ayrıca volkanların patlaması sonucunda tsunami Kuşadası, Bodrum ve Datça kıyılarına vurabilir.